7 dakikada onu zihnini kendinle kodla ve kendine geri döndür ritüeli. Hayatım, daha önceki onun zihnine gir ritüelimi eminim ki izledin ve milyonlarca kişinin nasıldı sevgililerinin geri döndüğünü arattığımızı, mesaj attırdığımızı, adım attırdığımızı biliyorsun. Son zamanlarda sorulan inanılmaz bir soru var. Bu ritüellerle geri döndürme yapıyorsunuz ya, nasıl geri dönüyor? Yani ya aratarak, ya mesaj atarak, ya kapına gelerek ya da bir şekilde bir olay, durum ve kişi vasıtasıyla bir araya gelip yeniden birlikte oluyorsunuz. Ve bu bana bağlı bir şey mi? Bana bağlılık aslında şöyle anlatmam lazım sana. Bu benimle ilgili değil, seninle ilgili. Ben metodu ve yolu gösteriyorum. Burada sen bir uygulayıcı olarak aslında bu çalışmayı, burada gösterdiklerimin çok haricinde çok özel çalışmalar var biliyorsun ki bireysel danışmanlık seanslarında sana özel bir çalışma yapıyoruz. Orada senin enerjin, düşünce şeklin, hayata bakış açın, ilişkinizin şekli, enerjisi, partnerinle olan diyaloğun nasıldı, ne oldu, başınıza neler geldi, neden bugüne geldiniz, bunları konuşuyoruz detaylarını ve sen orada açılıyorsun, tamam mı? Ve yaptığımız o çalışma çok kısa süre içerisinde evet senin gerçekliğin oluyor. Olmayanlar da oluyor. Ama bu tamamen senin hikayenle ilgili. Ayşe'nin hikayesi farklıdır, Fatma'nın hikayesi farklıdır. O geri geliyordur, diğeri gelmiyordur. Bir de bu geri gelme hani o zaten senden gitmedi ki, anladın mı? Sadece aranızda kötü bir durum yaşandı ve zaten o senin. Hep bu mantıkla aslında başlaman lazım bu çalışmalara. Olmaz ki ile başladığınız için ya da geri gelmez ki demekle zaten sen orada limitli ve kısıtlı bir inanç beslediğin için bu duruma dolayısıyla da olmuyor, anladın mı? O yüzden biz ne yapıyoruz? Kuantum alanda tüm mucizeleri hayatımıza çekmek için zaten oldu. O gitmedi ki. Geri mi gelecek? Zaten bende nereye geliyor falan. Tamam, o kafaya geliyoruz. O yüzden senin için çok faydalı bu güzel çalışmalar. Sevgilini geri getirmekle birlikte kendine de kendini geri getiriyorsun. <laughs> Çok güzel oldu. Ve şimdi çok güzel bir çalışma yapacağız. Zihnine gireceğiz. Biz istediğimiz insanların zihnine pıt diye giriveriyoruz hayata. Bir de biliyorsun ki 777 mucize sayı sekansımız bizim için mucize yaratan bir sayı sekansı. Bunu da işin içine koyup muhteşem bir çalışma hazırladım sana ve sonucunu göreceksin. Gerçek bir mucize oluyor. Ve sen de bu güzel hayatında sevginle birlikte güzel aşkını yaşıyor oluyorsun. Tamam mı? Olacaksın değil, oluyorsun. Şimdi güzel çalışmamıza geçeceğiz. Sen tabii ki bu videoyu sonuna kadar izledin, beğeni yaptın, abone oldun, bildirimlerini açtın, arkadaşlarına gönderdin, WhatsApp'tan paylaştın, Nazlı Baç, Nazlı Baç her yerde pat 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 pat.
Teşekkür ederim. O zaman hadi geçelim bakalım ritüelimize. Şimdi hafif bir loş ortam yarattık ve oturma pozisyondayız. Gözlerimiz kapalı ve burnumuzdan derin nefesler alıp vererek kendimizi rahatlatıyoruz. Ve o en çok geri dönmesini istediğin eşin, partnerin, sevgilin ya da her kimse senin için anlamı neyse. Şimdi onu zihninde canlandır, gözünde canlandır. Eğer göremesen de hiç önemli değil, sadece enerjisini bile hissetsen yeterli. Şimdi sol elinin yüzük parmağını kullanacağız. Çünkü bu parmağımızla beynimiz arasında harika bir bağlantı var. Aşk damarımız buradan geçiyor ve biz burayı kullanacağız. Şimdi sol elinin yüzük parmağını iki kaşının ortasına koyarak burada bir 7 rakamı çizeceğiz. Ve bu 7 sayısını çizdikten sonra karşı taraftaki o en çok arzu ettiğin kişinin, hayatına geri gelmesini istediğin kişinin zihnini seninle kodlayacağız. Şimdi yüzük parmağınla hadi bakalım iki kaşının ortasına 7 çiz. Çizdin ve bir kere buraya bastır. Senin tüm enerjin şimdi yüzük parmağına yükleniyor. Ve şimdi sevgiline doğru yüzük parmağını uzatarak onun da iki kaşının ortasına, alnına 7 sayısını çiz. Bir kere yaptın. Şimdi tekrar kendi alnına 7 sayısını çiz. Bastır bir kere. Al kendi zihninden tüm aşk enerjini, ona yüklediğin tüm güzel yükleri, enerjileri ve şimdi onun alnına götür parmağını. 7 sayısını çiz ve tut biraz orada yüzük parmağını. Senin tüm enerjin şimdi onun zihnine yükleniyor. Tekrar ilk kaşın ortasına götür, 7 sayısını çiz. Bastır elinle. Tüm enerjin parmağına geçti. Aşk enerjin, sevgi enerjin. Ve şimdi onun ilk kaşının ortasına 7 sayısını çiziyorsun ve bastır elini. Tüm senin aşkın ona karşı, ona doğru, onun zihnine yüklenirken onun tüm zihni mucize sayı sekansı şu anda senden ona, ondan sana akan tüm enerjiyi nasıl da yüklüyor. Kolun ağırlaştı biliyorum. Dayan biraz daha. Çünkü tüm enerjin onun zihninde ve seni düşünüyor. Sadece senin enerjinle doluyor.
Şimdi elini yavaşça bacaklarına bırak. Rahatla. Şu anda onun zihni tamamen seninle dolu. Her an seni düşünüyor. Seni özlüyor. Sana geri dönmek istiyor, sana mesaj atmak istiyor, seni aramak istiyor. Emin ol buna. Ve hadi teşekkür ederim de, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Al kocaman nefes ve ver. Ve şimdi gözlerini yavaş yavaş gülümseyerek aç bakalım. Hiçbir şey söyleme. Biliyorum ve anlıyorum. Ya müthiş oldu, müthiş. Böyle bir şey olamaz. Şimdi o telefonların yıkılsın, o mesajlar yıkılsın, o geri dönüşler yıkılsın tatlışkom. Gör bak 777 mucize sayı sekansı nasıl güzel mucize yaratacak senin hayatında ve zaten öyle de oldu. Sevgilin bu güzel ritüelle geri dönüyor. Enerjin yumuşadı, ona yükledin ve kendini çok iyi hissediyorsun. Hadi şimdi uyumaya devam et. Ama abone ol. Hadi arkadaşlarına gönder ve sonuna kadar bu videoyu izlediğin için teşekkür ederim ve beğeni yaptığın için de teşekkür ederim. Harika yorumlarını bekliyorum. Hem de ışık hızında. Görüşürüz. Bye bye.